Evinizi ısıtmak ve sıcak su sağlamak için ekonomik ve çevre dostu bir yöntem olan verimli yoğuşma teknolojisinden faydalanıyor musunuz? BOSCH Condens iki bin beş yüz W yoğuşmalı kombi yirmi dört kilowatt ısıtma ve sıcak kullanım suyu gücüyle size nasıl yapılacağını gösterir. Yoğuşma teknolojisiyle yüksek verim ve çok düşük gaz tüketimi söz konusudur. Düşük gaz tüketimi sayesinde ısınma giderleriniz azalır. Aynı zamanda çevrenizi ve doğal kaynakları da korursunuz. Modülasyonlu brülör sayesinde gaz tüketimi daha da azaltılır. Brülöre ve diğer önemli bileşenlerin tümüne ön taraftan kolaylıkla erişilebildiği için bakım işlemlerinde hız ve kolaylık sağlar. Condens iki bin beş yüz W'da gaz tüketiminizi mümkün olan en düşük seviyede tutan kanıtlanmış BOSCH yoğuşma teknolojisi bulunur. Brülör maksimum gücünün yüzde otuzu ile yüzde yüzü arasındaki geniş bir aralıkta modülasyon yapar. Tam kapasite gerekmediği zaman bile verimliliğini korur. Cihaz, ısıtma ihtiyacı durumunda kendini otomatik olarak ayarlar. Condens iki bin beş yüz W aynı zamanda sadece enerjiden değil, yerden de tasarruf sağlar. Kompakt boyutları sayesinde montaj yeri seçiminde esneklik sağlar. Kullanımı çok kolaydır. Arka aydınlatmalı L C D kontrol panelinde cihazın tüm fonksiyonları anlaşılabilir sembollerle gösterilmiştir. Condens iki bin beş yüz W üç yıldızlı konforla sıcak kullanım suyu sunar. Musluğu her açtığınızda sabit sıcaklıkta sıcak suyunuz hemen kullanıma hazırlanır. Condens iki bin beş yüz W kombi ve BOSCH modülasyonlu oda kumandalarıyla istediğiniz oda sıcaklığını kolaylıkla ayarlayabilirsiniz. BOSCH Condens iki bin beş yüz W yoğuşmalı kombi ile evinize verimli ısıtma ve konforlu sıcak kullanım suyu sağlarken aynı zamanda enerjiden tasarruf edin.